Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Honda Legend fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet otomatik vites benzin L P G'li bir araç var. Aracın fiyatı üç yüz yirmi bin lira, üç yüz seksen bin kilometrede bulunan bir araç. L P G takılı olması önemli çünkü günümüzde L P G taktırmak bile otuz kırk bin liradan ekstra masraf. L P G tankı da burada gördüğünüz gibi. Aracın iç tasarımı bu şekilde, gayet radikal bir araç. Ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Temiz bakımlı aile aracı, muayene yeni yapıldı, masrafsız, eksiksiz, yakıtınızı koymanız yeterli. Araçta ufak tefek çiziklerden dolayı üç farklı yerde lokal boya mevcuttur. dört adet küçük çarpmalarda toplamda yirmi bin T L hasar kaydı mevcuttur. Arsa takası düşünülür. Alan arkadaşa şimdiden hayırlı uğurlu olsun yazmışlar. Gerçekten de hayırlı olsun. Aracımız iki yüz beş beygir, yakıt tüketimi dolayısıyla çok az fazla ama çok aşırı da fazla değil. Aracın sıfır yüzü dokuz nokta bir saniye, maksimum sürati ise iki yüz on dört kilometre saat. Diğer aracımıza göz attığımız zaman aracımız doksan yedi model, benzin L P G'li otomatik vites, üç yüz otuz bin kilometrede, iki yüz beş beygir, motor hacmi net olarak üç bin dört yüz yetmiş dört C C, çok güçlü bir araç. İç tasarımı bu şekilde, araçta sunroof da mevcut. Teknik özelliklere göz attığımız zaman benzinli altı silindir, dokuz saniye sıfır yüzü olan bir araç. Aracın yapıt, yakıt depo hacmi altmış sekiz litre, bagaj kapasitesi ise dört yüz elli litre ile muazzam genişlikte bir bagaja sahip diyebiliriz. Aracımızın rengi mor ama siyah gibi gözüküyor. Diğer marka, model ve fiyatlara videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.